Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Onu bilmiyorum.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir? Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Allah Allah'a doğru konuşan peygamber kimdir? Şimdi ben Kur'an kursu okumuş bir insanım. Allah Allah doğru konuşan peygamber Hazreti Muhammed mi? Hazreti Muhammed diyorum ben.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Kimdir abi? Hazreti Yusuf. Ha. Bence de.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Muhammed Mustafa.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Allah'la doğrudan konuşan Peygamber Efendimiz'dir. Hazreti Muhammed.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Allah'la doğrudan konuşan peygamber. Hazreti Muhammed Aleyhisselam değil mi abi?
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Allah Hazreti Muhammed.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Bilgim yok.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Maalesef aklıma gelmedi şu an.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Kimdir? Sen bil. <laughs> Enes kardeş.
Peygamber Efendimiz ya Hazreti Muhammed. Yo. Hazreti Musa mı konuşuyordu?
Evet, Hazreti, Hazreti Musa. Musa. Son kararımız.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Musa sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Ee, doğru doğrudan Musa aleyhisselam.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Musa aleyhisselam.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Musa.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Musa.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Musa.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Şeyde e, Hazreti Musa'ydı sanırım.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Musa mıydı?
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Musa mıydı? İsa. Hazreti Musa.
Allah'la doğrudan konuşan peygamber kimdir?
Hazreti Musa mı?